Bismillahirrahmanirrahim. Kehf Suresi. Yazan Doktor Mehmet Akar. Seslendiren Feridun Cesur. Giriş. Kur'an-ı Kerim'de İsra Suresi ile Meryem Suresi arasında on sekizinci sırada yer alan ve yüz on ayetten oluşan Kehf Suresi, ismini dokuzuncu ayetindeki Kehf kelimesinden almaktadır. Mağaraya sığınan bir grup genç, yani Ashab-ı Kehf, sureye isim olmaktadır. Bir yönüyle Gençlik Suresi ve bir yönüyle de sıkıntı içindeki Müslümanlar için Teselli Suresi denilebilecek bir suredir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Kehf suresinin başından on ayet okuyanın, Deccal'in fitnesinden emin olacağını söylemektedir. Sure, Risaletin Mekke döneminin sonlarına doğru nazil olmuştur. İslami davetin büyük tecrit, baskı, ambargo, işkence, alay, karalama, horlanma ve her türlü ekonomik sosyal boykota maruz kaldığı dönemde inmiştir. Mekke müşrikleri, Müslümanların hepsi ölsünler, yok olsunlar düşüncesindeydi. Hazreti Hatice ve Ebu Talip ölmüş ve Müslümanlar üzerindeki baskı arttıkça artmıştı. Müslümanların bir kısmı Habeşistan'a göç etmişti. İşte bu sure, Mekke'deki Müslümanların iyice köşeye sıkıştığı söz konusu günlerde nazil olmuştur. Kehf suresi kıssalardan oluşmaktadır. Allah adına Allah'ın düşmanlarına kıyam eden ve mağaraya sığınan gençler, biri zengin ve mağrur, diğeri fakir ve mütevazı bahçe sahibi iki arkadaş, Musa ve Salih kulun yolculuğu ve Zülkarneyn kıssaları surede yer almaktadır. Kıssalar, anlatılan olaylarda kendi yaşamımızdan bir şeyler bulabileceğimiz, bize kendimizin tanıtıldığı örnek olaylardır. Bu açıdan bakıldığında kıssanın ne olduğuna ilişkin ayrıntılardan ziyade neyi hedeflediği daha önem kazanmaktadır. Allah, kendine iman edip salih hayat süren ve bu konuda direnen kullarını yarı yolda bırakmaz. Müminler, kullukta sabırlı, sonuçlardansa umutlu olmalıdırlar. Çünkü Allah sebep ve sonuç arasındaki ilişkiye tesir edecektir. Materyalizm, sebep ve sonuç arasında hiç kimsenin etkin olamayacağını söyler. Din ise Allah'ın sebep ve sonuç arasına müdahale ettiğini söyler.
Materyalizmle iman arasında bir kavga vardır. Allah yerine bilimi ve benzeri şeyleri ikame etmeye çalışanlar, ilahi sözün hayattan silinmesi için çaba sarf etmektedirler. Bunu bazen Allah'ı insanlaştıran Yahudiler gibi, bazen de insanı tanrılaştıran Hristiyanlar gibi yaparak başarmak istemektedirler. Zahiri sebeplerle sonuç arasına Allah'ın etki etmediğini söyleyip, zahiri sebepleri tanrılaştırıyorlar. Böylelikle dünyaya sarılıyorlar, bu yolda her şeylerini harcıyorlar, kendi egemenliklerini kurmaya çalışıyorlar ve sonrasında insanların can, mal ve namuslarına tecavüz hakkına sahip olduklarına inanıyorlar. İslam'a göre Allah ol der ve her şey olur. Allah dilediği zaman sebeplerle neticeleri birbirinden ayırır ve bütün sebepler Allah'a boyun eğer. Bu hakikate iman edenlerle dünyaya tapanlar arasında bir çatışma söz konusudur. İnsanlık tarihi boyunca süren bu çatışmada Allah müminleri desteklemekte, kafirleri ise tehdit etmektedir. Surenin nüzul sebebi olarak bildirilen şöyle bir rivayet söz konusudur. Mekke müşrikleri Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellemin davetine nasıl karşı koyacağını, hangi düşünce ve yaklaşımla ortadan kaldıracağını bilememektedir. Bilgi ve kapasitesine güvendikleri Nadır bin Haris ve Ukbe bin Ebu Muayt'ı Medine'ye Yahudilerden bilgisel destek almaya gönderirler. Medine Yahudileri, Hazreti Muhammed'in peygamber olduğunu ancak şu üç soruyla anlayabilirsiniz, dediler. Mağara gençleri, doğuya ve batıya giden kimse ve Hızır'ın gerçek hikayesi. Eğer bunların cevabını bilirse, o bir peygamberdir. Yok değilse, dilediğinizi yaparsınız, derler. Peygamber, gayb bilgisine sahip mi değil mi, bunu öğrenmek istemektedirler. Mekke'ye dönerler ve bu üç soruyu Resulullah'a sorarlar. Söylentiğine göre yarın size bunların cevabını vereyim diyen Hazreti Peygamber, İnşallah demeyi unutur ve on beş gün süreyle vahiy gelmez. Mekke müşriklerine bir cevap veremez. Müşrikler bu sorularla peygamberin işini bitirdik zannetmişler ve sevinç gösterilerine başlamışlardır. Üç soru sormuşlardı ve buna karşılık olmak üzere nihayetinde Rabbimiz Teala şu mübarek Kehf suresini indirdi. Cevap verilmişti. Sanki o kafir otoriteye baş kaldıran işkencecilerle uzlaşmayan ve mağaraya sığınan gençler şu Mekke'de kısılıp kalan Müslümanlar gibidir.
O sorduğunuz zalimler de sizlersiniz. Ey kafirler! Başaramayacak ve yok olacaksınız. Ey İslam'ın düşmanları! Denmişti. Müstekbirlerle uzlaşılmayacak ve onlar da güçlerinin hep devam edeceğini düşünemeyecekler. Mağaradaki gençleri koruyan Allah, her zaman Müslümanların yanında olacaktır. Mağaradaki yüzyıllarca uyuyanlar kıssasıyla zamanın ne olduğu, ahiretin ne anlama geldiği, hayatın ve ölümün mahiyeti hakkında anlayış sahibi olmaya başlıyoruz. Birisi zengin, diğeri ise nispeten daha sınırlı imkanlara sahip kişilerin kıssasıyla hedefe mal mülk ile mi yoksa iman ile mi varılır sorusuna derinleşen cevaplar almaya devam ediyoruz. Görüntüyle gerçek arasındaki bir takım farklara karşı dikkatli olmamız gerekiyor. Varlık gibi görünen şeylerin uçup gidebileceğine vurgu yapılıyor. Kısaca yer alan Adem aleyhisselam ve İblis kıssasıyla iyilik ve kötülüğün sürekli mücadele halinde olduğuna şahit oluyoruz. Bunu takip eden Musa Hızır kıssasında gerçeğin bize her zaman yakın olmayacağını, bir insanın her şeyin hikmetini bilemeyeceğini ve insanın her şeyi anlayamayacağım diye bir gayretin içinde olmaması gerektiğini görüyoruz. Eşyanın bir görünen yüzü ve bir de görünmeyen yüzü vardır. Bilgi ve hikmet zaman zaman farklı bakış açılarına neden olabilir. Ayrıca bazen olaylarda bize kötü gelen bir yan olur da bunun neden olduğunu anlayamayız. Fakat bu tür şeyler hayatımızda ne de iyi sonuçlara yol açabilmektedir. Zulkarneyn kıssasında güce sahip İslami yönetimi örneği vardır. Zulkarneyn, çok güçlü biri olmasına rağmen korunmak için duvar yaptı. Hem yaparken hem de sonrasında duvara güvenmemiş ve temel güvencesi Allah olmuştur. Allah diledikçe koruyacaktır. Sure, madde ile dinin savaşını anlatmaktadır. İslam'ı ve onun peygamberini hayatın dışına itmeye çalışanlar bilmelidirler ki, olay bir gün kendilerine dönecektir. Dünyanın imtihan yeri olduğunun farkında olunmalıdır. Bu nedenle dünyevi olana fazlaca bağlanılmamalı ve fedakar bir yol tutulmalıdır. Kur'an-ı Kerim'de beş sure Elhamdülillah'la başlamaktadır. Fatiha, En'am, Kehf, Sebe ve Fatır sureleri. İnsan eksiktir ve muhtaçtır. Allah'ın eksiksiz ve hiçbir şeye muhtaç olmaması nedeniyle Kehf suresi Allah'ı överek Elhamdülillah'la başlamaktadır.